Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber köydeyiz. Bugün yem ekeceğiz. Tarlamıza geldik. Ee, hemen yemden sonra kazaya çekeceğiz. Üstüne de merdane çekeceğiz. Tarlamız e, üst ve alt parça şeklinde oluşuyor. O zaman siz burayı hızlandırılmış şekilde izleyin.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Evet, şimdi gübre atıyoruz.
Merhabalar arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu an ektik ve gübresini attıktan sonra ee, gübre ve e, tohumumuzu toprağa karıştırmak için gaz ayağımızı çekiyoruz. Gördüğünüz gibi toprağımız. Bunu e, bu bitki Haziran ayı gibi bir ayda, yani ilk yazın ayında biçmeyi düşünüyoruz. E, çift tamburumuzla. Bu arada e, bir şey daha göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi sarı çiçek, yani çiğdemler açmış. Onlar da baharın habercisi diyelim ve traktörümüze geri dönelim. Bura bittikten sonra üstüne e, merdanemizi çekeceğiz. Çekmemizin sebebi tohumumuzu sıkıştırmak ve tarlayı düzlemek. Yani şu taşları e, gömmek. Biçer geldiğinde, ya şey tambur geldiğinde zarar görmemesi için. Biz burada bütün tarlalarımıza bunu uyguluyoruz. Açıkçası diğer farklı yerlerde de uygulanıyor. Traktör geliyor. Sanırım aşağı gidecek. Evet. Alt parça bit bitmemiş. Ee, şimdi biraz da şey üst parça az kalmış. Biraz bitmiş sayılır. Biraz da alttan çekecekler. Ondan sonra tekrar üstü çekip gaz ayağımızı boşaldırmaya gideceğiz. Bu arada traktör gözükmüyor ya. Heh. Evet.
Tarlamıza önceden ineklerimizden elde ettiğimiz gübreyi attık. Hem tohumumuzu hem gübremizi ee, toprağa karıştırıyoruz. Faydalı oluyor yani. Bu arada yüz otuz dört abone için herkese teşekkür ederiz. Ee, inşallah devamı da gelir. Siz abone oldukça biz de böyle videolar çekmeye devam ederiz. Ee, böyle videoların devamı, yani böyle videoları seviyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Şu uç parçayı çekecekler şimdi. Orayı da gösterebilirim. Evet, geliyor. Ben geri çekeyim de beni ezmesinler. Şöyle şu odunu çekelim. Evet arkadaşlar, merdane işleminde görüşürüz. Evet arkadaşlar, merdaneden devam ediyoruz. Traktörümüz merdaneye yeni başladı daha. Şöyle göstereyim. Bu arada rüzgar esiyor.
Evet. Hava kapandı arkadaşlar. Yağmur yağabilir. Tam da ektik bugün.
İnşallah yağar ya.
İnşallah. Şöyle.
Baksana bulutlar gelmiş.
Aynen.
Merdane ne işe yarar Fatih?
Merdane e, tarladaki to- e, taşları ve toprağı bastırır ve e, verimin daha iyi olmasını sağlar.
Değil mi? Düzler.
Aynen.
Sıkıştırır tohumları.
Biz de burayı zaten ineklere yemektik. Onları da işte biçeceğiz. Sonra balyasını yapacağız.
Yani yeşilken biçeceğiz, balya yapacağız.
Aynen yeşilken biçeceğiz. Biz yemle e, arpayı karıştırdık.
Arpayı.
Bir de yemin içinde ekim vardı. O şekilde bir karışım oldu. Yeşilken biçeceğiz e, çim biçme tamburuyla.
Ot biçme tamburu.
Sonra da işte balyasını yapacağız. O şekilde ineklerimizin önüne sunacağız.
İnekler ne süt verir ama değil mi?
Aynen.
İşte sıkıntı, domuz falan geliyor buraya. Domuz, geyik.
İnşallah verim alırız buradan.
Yukarıdan geyik inebilir yani. İnşallah.
Aynen.
Bir de sulama imkanımız olmayacak. Allah Allah'ın bereketiyle sulanacak yani.
Olduğu kadar.
Sulayacak bir yerimiz yok çünkü. Yani sulayacak kaynağımız yok burada. Geliyor.
Arkadaşlar e,
Merdanenin bıçağı biri kırılmış sanki. Sallanıyor ya. O sıkıntı yapar mı diyecektim.
bilmiyorum ki.
Düzlenmiş yer görüyorsunuz şöyle dümdüz oluyor. Taşlar da içine gömülüyor.
Arkadaşlar geçen videolardan da hatırladığınız gibi samsak ekmiştik. O samsak da çıktı.
Sarımsak. Evet. Çıktı çıktı.
Onu onu da gösteririz çıkış, e, kapanışta.
Çapasını yapıyoruz şu an. Evet. Geçen sene sarımsak iyiydi ya.
Aynen.
Allah'a şükür iri iriydi.
Bu sene de zaten bir hastalık var. Ekiyorsun tarlayı, bazı yerlerinde çıkmıyor.
Ya biz daha önce de ekmiştik oraya ki. İkinci ekişimiz bizim.
Normal tarlalarda da oluyor. Mesela arpa ektiğimiz tarlalarda da var öyle bir hastalık.
Olabilir. Belki de tohumdan kaynaklı. Ya da ilaçtan.
Ya, e, yani Nallıhan'da varmış böyle hastalık.
Nerede?
Nallıhan'da.
Nereden du duydum ben duymadım.
Aynen merdiven sesinden duymayabilir biraz.
Şey şey ne, neredeymiş Nallıhan'da? Eymir'de falan mı?
Aynen Eymir'de falan. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. iki yüz abone destek.
Yani. Gördüğünüz gibi. İlk önce şu üst parçayı çekeceğiz. Ondan sonra aşağıya.
Alt tarlayı da göstersene.
Alt tarlamıza böyle. Gördüğünüz gibi. Zaten kazaya çekerken gö- göstermiştim. Tekrar çiğdemleri gösterebilirim. Kassana Fatih, kökünü göster diyecek.
Değil mi?
Evet. Odunla kas. Kökünü kırma. Dikkatli kas. Kameraya yakınlaştır.
Bakın arkadaşlar.
Aa, tadı çok güzel değil mi ya?
Aynen. Çiğdemin şu alt kısmı kökü güzel olur.
Aynen.
Ver.
Baharın da habercisi.
Aynen.
Bu arada kargalar yavaştan bizim tarlaya çökmeye başlamışlar.
Yavaş yavaş götürüyorlar tohumları.
Yani. Beleş tohum yani. Evet arkadaşlar, e, sarımsak tarlasında kapanışta görüşürüz.
Arkadaşlar
Sarımsaklarımız
şöyle gördüğünüz gibi çıktılar. Bir videonun daha sonuna geldik.
hala tarlada çalışıyoruz arkadaşlar. Gübre yükledik o arada.
Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.